Amazon'dan sadece listelemiş olduğum bir üründen sekiz yüz pound'un üzerinde bir satış yaptım. Ürünün bana sadece maliyeti yüz yirmi pound'tu. Ortalama olarak yaptığım bu satıştan toplamda beş yüz pound'luk bir gelir elde ettim. Peki bunun nasıl yapılacağını öğrenmek istiyorsan videoyu sonuna kadar izle. Çünkü sana göstereceğim bu bilgiler sayesinde aynısını sen de kendi dükkanın için yapabileceksin. Herkese selam sevgili arkadaşlar. Bu video içerisinde mümkün mertebe sizlere nasıl stoksuz bir şekilde bu göstereceğim yazılımla ürünlerinizi listeleyebilir ve satışlarınızı yapabileceğinizi adım adım anlatmaya başlayacağım. Hazırsanız hemen bilgisayarın içerisine geçelim. Peki göstereceğim yazılımın adı Seller Flash. Peki Seller Flash'ın çalışma mantığı nasıl, nasıl bir şekilde ilerliyor ve ne yapmamızı sağlıyor? Bunu anlatacağım kısa bir şekilde. Şimdi Seller Flash bize aslında ürünler hangi markette ise kendi marketimize ürünleri göndermemizi sağlayan bir ürün listeleme, ayrıyeten de ürün araştırma yazılımı. Bu yazılımı şimdi size göstereceğim taktik ve stratejileri kullanarak yaptığınız takdirde çok güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Lütfen kanala abone olup da yorumlarda siz de yaptığınız satışları benimle paylaşın. Peki her şeyden önce dropshipping nedir, nasıl çalışır? Dropshipping mantığında aslında bizim yapmaya çalıştığımız şey, ürünler sanki bizde varmış gibi kendi dükkanlarımıza listeliyor. Listeledikten sonra bu ürün satıldığında bu ürünü müşteriden alıp yapay zeka ile müşterinin adresine gönderilmesini sağlıyoruz. Peki nasıl mı yapacağız? Hadi bilgisayarın içerisinde adım adım uygulamalı bir şekilde bunu yapalım. Ama her şeyden önce kanala abone olup videoyu beğenip yorumlarda Amazon yazdığınızda size vereceğim satan ürün listesiyle siz de bu ürünleri kendi dükkanınızda listeleyerek doğru bir şekilde ilerleyebilirsiniz dedikten sonra hazırsanız başlayalım. Şimdi arkadaşlar yazılım ne işe yarıyor? Yazılım on altı tane farklı ülkede ürün listelemenizi sağlayan bir şey. Burada yapmaya çalıştığımız işin mantığı, örnek veriyorum Amazon U K'de yani İngiltere'de satıcıysanız Amazon nokta com'dan ürünlerinizi sanki listeleyip kendi dükkanınıza listeleyeceğiz. Yani ne demeye çalışıyorum? Aslında com'da olan ürünleri bir nevi İngiltere marketine listeleyeceğiz. Bunu Kanada'dan Amerika'ya da farklı yerlerden de yapabilirsiniz. Neden yazılımı kullanmalısınız? Yazılım aslında mantıken her yarım saat, bir saat aralığında fiyat ve stok güncellemesi yapmanızı sağlıyor. Böylelikle buy box'u kazanmanızı sağlayıp ürünlerinizi çok daha hızlı bir şekilde listelemenizi sağlıyor. Burada birazdan fiyatlandırmasına da geçeceğiz ama bu arada ufak bir not, herhangi bir şekilde yazılımla ortak bir affiliate linkim yok. Aklınızın bir köşesinde olsun. Kullanmak isteyen arkadaşlar için sadece bir öneri videosu olacaktır. Bu isteyen arkadaşlar seller flash nokta com'dan bu dediklerimi kendi hesapları içinde uygulayabilir. Peki, e, burada müşteri yazdığında müşterilerinize, e, otomatik olarak mesaj gönderiyor. E, yorum yazmasını sağlıyor. Ayrıca yorum için mesaj atıyor. E, stoğunuzu kontrol etmenizi sağlıyor. Ürün listelemenizi sağlıyor. Ürün araştırmanızı ve doğru ürünü bulmanızı sağlıyor. Ürünleri analitik olarak raporunu size sunabiliyor. İşte örnek veriyorum, bu ürün şu kadar satar, şu ürünün bu kadar bir ratingi var vesaire vesaire gibi. Ve ondan sonra da bu ürünleri yapay zeka ile arkadaşlar çok güzel bir şekilde algoritmaya atabiliyor ve en önemlisi de, e, Otomatik işte fiyat güncelleme muhabbeti oluyor. Dakika başı fiyat değiştiğinde. Yani bu şunu şöyle düşünün. Amazon'da bir ürün sattınız ee, ama stok da bitti. O zaman ne yapacaksınız? İşte yazılım bunu sizin adınıza düşünüp hemen stoğunuzdan çıkartıyor da fiyatı değiştiyse ona göre bir yeni bir fiyat ayarlıyor. Ondan sonra arkadaşlar Buy Box bildiğiniz üzere Amazon'da herkesin almak istediği şey. Bunun algoritmada raporunu da gösteriyor ve kaç tane üründen Buy Box'a sahip olduğunuzda detaylı olarak görebiliyorsunuz. Bu çok güzel bir şey bu arada. Hani bilmeyen arkadaşlar varsa Buy Box'u aldığınız zaman teknik olarak e, o ürünü satın alan ilk kişi sizden satın alacaktır. Başka dükkandan değil. Yani bu kısım çok önemli. Ayrıyeten arkadaşlar ürünlerinizi otomatik olarak siparişini göndermenizi sağlıyor. Bir tuşa bastığınızda direkt siparişinizi kapatıyor ve e, aynı şekilde trademark olan ürünler varsa da bunları da size öncesinden eğer filtresini yaparsanız bilgisini aktarıyor. E, stok sistemi sayesinde bu kısmı bence güzel yapmışlar arkadaşlar. Kendi depolarına da entegre etmişler. Arzu edilen arkadaşlar için ürünleri kendi F B A depolarına ya da F B M depolarına çekip onların depolarından da ürünlerinizin çıkışını da sağlayabiliyorsunuz. Bu güzel bir şey. Ayrıyeten de bütün diğer yazılımlarla e, hesabınızı bağlamanızı sağlıyor ve promotion olarak eğer diyor ki e, affiliate programına katılırsanız örnek veriyorum sizlere e, yüzde onluk bir komisyon verdiğini de söylüyor. Şimdi yazılım teknik olarak güzel olarak yapılmış. Peki yazılım nasıl kullanılacak? Hemen ona bakalım. Arkadaşlar buradan yazılımı indirmeniz gerekiyor. Yazılımı indirebilmek için buradan hesabınıza giriş yapacaksınız. Hesabınıza giriş yaptıktan sonra bir kayıt süreci var. Kayıt olduktan sonra burada yaptığınız şeyler var. Şimdi bizim burada odaklanacağımız şey arkadaşlar neler? Mesela örnek veriyorum bir ayda iki bin pound'un üzerinde bir satış gelmiş. Tabii bu dediğim gibi tekrar deneme hesabı olduğu için arkadaşlar sizler lütfen kendi ürünleriniz üzerinden ilerleyin. Şimdi yazılım nasıl çalışıyor? Şimdi burada mantıken biz ürünlerimizi Amazon nokta com üzerinden Amazon U K'ye satışını sağlayacağız. Ve ürünler satıldığı zaman Amazon nokta com'dan alıp com'dan alıp İngiltere'ye gönderimini sağlayacağız. Ortalama olarak kargo süreleri bir iki hafta gibi bir süre sürüyor. Fakat ürünler gerçekten güzel satış hacmine sahip. Daha demin gösterdiğim gibi sadece bir üründen çok ciddi anlamda bir rakamda satışlar geldi. Peki şimdi yazılımı kurduktan sonra eklentiyi indirmeniz gerekiyor. Eklentiyi indirdikten sonra arkadaşlar eklentinin şu köşede çıktığını göreceksiniz. Amazon nokta com'a internet sayfasına geliyoruz buradan ve bir kategori seçiyoruz. Buradaki senaryoda hangi kategori seçmek istiyorsanız onu seçebilirsiniz. Ben buradaki senaryoda örnek veriyorum. Baktığımızda arkadaşlar hesabım içerisinde Amazon nokta com'a geliyorum ve Home kategorisine odaklanıyorum. Sizler istediğiniz kategoriye odaklanabilirsiniz. Home kategorisini açtıktan sonra sağ köşede bir eklenti çıkıyor. Bu yazılımın eklentisi. Buraya tıklıyorsunuz ve buradan başlat butonuna basıyorsunuz. Arzu edenler sponsorlu ürünler ya da sadece kupon indirimli olan ürünleri de listeleyebilir. Örnek veriyorum buradaki senaryoda gelin bu şekilde deneyelim. Bunu neden yapıyoruz? Ürünleri aldığımızda neredeyse yüzde elli bazen indirim, discount sağlıyor. Bazıları da arkadaşlar Ee, çok daha uygun fiyata satılan ürünler oluyor. Bu bizim için çok iyi. Yani bir üründen normalde diyelim elli pound kar yaparken böylelikle yüz elli pound kar yapabiliyoruz. Çünkü bize ürünleri alırken çok daha uygun fiyat seçenekleri sunuyor. Ve ürün araştırması başladı. Görmüş olduğunuz gibi şu an yedinci sayfaya geldi ve yetmiş dört tane asin buldu. Bu böyle bıraktığınız zaman ortalama olarak arkadaşlar, ortalama benim bildiğim dört yüz sayfaya kadar yazılım çekebiliyor. dört yüz sayfadan sonrasına gitmiyor. dört yüz sayfanın asinini topladıktan sonra da bunu otomatikman sistem Seller Flash'ın merkezine atacak. Peki ondan sonra bu sistem nasıl çalışacak? Ondan sonra çalışacak bu sistem şu şekilde. İlk önce yazılım bizler için trademark olan ya da daha önce başkaları tarafından raporlanmış ürünleri liste dışına atacak. Ondan sonra hoşuna giden, yani algoritmada bizim satabileceğimizi düşündüğü ürünleri de kuyruğa atacak. Biz kuyruktaki ürünlere bakacağız. Ondan sonra hangisi bizim için uygunsa da dükkanımıza listeleyeceğiz. Hadi gelin bunu beraber yapalım. Şimdi burada ürünler taratıldı. Ben şu an durduruyorum video uzun olmasın diye. Asinleri Seller Flash'a aktar diyorum. Asinleri Seller Flash'a aktardıktan sonra yazılım teknik olarak atmış oluyor. Peki bu ürünler Seller Flash yazılımın içerisine geldiğimizde envanterim bölümüne geliyoruz ve burada onay bekleyen bölümüne geliyoruz. Onay bekleyen bölümüne geldiğimizde bakın şu an tekrardan sayfayı yenileyelim arkadaşlar. Bize net bir bilgi versin. Şimdi gördüğümüz üzere burada kriter dışı dediği bize altı bin iki yüz altmış altı tane ürün bulmuş. Bu ürünleri teknik olarak listelememeniz lazım. Hesabınıza zarar vermek istemiyorsanız. Çünkü gördüğünüz gibi ürünler şurada kırmızı olunca trademark, yani e, satılmasını istemediğimiz ürünler oluyor. O yüzden ben ne yapıyorum? Buraya tıklıyorum ve seçili olanların hepsi deyip bu ürünleri siliyorum. Yani bu zaten bizim istemediğimiz ürünler. Kriter dışındaki bütün ürünleri sildikten sonra buradaki senaryoda kuyrukta olan ürünler, şimdi bizim çektiğimiz ürünler, bunlar yaklaşık beş on dakika içerisinde onay bekleyen kutusuna dahil olacaktır. Burada da mağazaya aktarılan ürünler olduğunu görüyoruz. Şimdi onay bekleyen bölümüne geliyorum. Onay bekleyen bölümüne geldiğimde sevgili arkadaşlar buradaki bütün ürünleri seçiyorum ve diyor ki yüz tane seçti. Ben burada arkadaşlar arama sonuçlarının tamamı diyorum. Ondan sonra daha önce benim kendi dükkanım için yapmış olduğum bir filtre yöntemi var. Burada örnek veriyorum. Siz kendinize göre filtre oluşturabilirsiniz. Ben buradaki senaryoda onaylama olarak dediğim bir filtre oluşturmuşum. Şimdi bu filtre sayesinde arkadaşlar bana hangisinin algoritmada satacağını gösteriyor. Burada gördüğünüz gibi şaka değil, beş bin dört yüz on tane ürün çekmişim ama onaylama filtresini kullandığımda sadece hiçbir ürünü listelememi istemiyor. Peki bunu nasıl değiştirebilirsiniz? Bu kısım çok önemli arkadaşlar. Yine tekrardan onay bekleyen bölümüne geliyorum ve buradan bütün ürünleri tekrar seçiyorum. Ve diyelim ki buradaki senaryoda yüz tane olsun. Şimdi bu ürünleri sakın direkt atmayın tabii ki, bu kısım çok önemli. Filtre bölümüne geliyorum ve ikinci approval filtresini kullanıyorum. Peki bunu neden yapıyorum? Burada bazı kriterleri ben kendim göz önünde engelleyerek de yapabildiğim için, hangi ürünün ne olduğunu az çok alabildiğim için bunu bu şekilde yapacağım. Ama siz lütfen filtrenizde trademark olan ürünlerin olmadığına emin olun. Peki bunu ayarlamak için de arzu ettiğiniz takdirde detaylı arama bölümüne gelebilir. Burada örnek veriyorum, aşağı indiğinizde şu markası olan ürünler, buy box olan ürünler vesaire vesaire gibi işlemlerinizi ayarlayıp filtrenizi oluşturabilirsiniz. Aklınızın da bir köşesinde dursun. Peki ben şimdi buradaki filtre bölümünü kapatıyorum ve bana diyor ki beş bin dört yüz on tane üründen yüz yetmiş dokuz tane ürünü listelememi istedi. Fakat bu ürün trademark. Mesela örnek veriyorum, boşu ben Amazon dükkanımda listelemek istemiyorum ama belki bu olabilir. Ve bunun gibi bazı markaları, yeşil olan markaları seçebilirim. Örnek veriyorum, buradaki senaryoda bunu da seçtim. Aşağı doğru iniyorum ve bunu da seçtim. Tabii siz yine detaylı araştırmanızı yapmanızı yani ben kesinlikle tavsiye ederim. Şimdi hepsini ayrı ayrı seçmeyeceğim ama burada baktığımız zaman ürünün ortalama olarak bize ne kadar kar marjı sağlayacağı, ne kadar bir kar oranıyla listelendiğini detaylı olarak gösterebiliyorsunuz. otuz üç pound üzeri ve kırk üç pound arasında ortalama buy box alabilmemiz için otuz üç nokta yirmi yedi en aşağıdaki parayı vermiş ve yüzde on beş nokta sekiz kar marjıyla listelememizi gerektiğini öyle yazıp ayarlamış. Peki seçili olanları onayla diyorum. Eğer üç tane seçtiyseniz tabii burada hepsini de seçebilirsiniz. Onayla dedikten sonra çok kısa bir süre içerisinde dükkanınıza ürünleriniz düşecek. Şimdi arkadaşlar burada önemli olan şeylerden bir tanesi e, envanter yönetimine, yani normal ana depo şeyine geldiğiniz zaman sağ üst köşede buy box yüzdesini göreceksiniz. Bu buy box yüzdesiyle kaç tane ürününüzün buy box kazandığını görüyorsunuz. yüzde kırk sekiz bence çok güzel bir rakam. Buy box'a sahip yüz kırk dokuz tane ürünüm varmış. Yani bunun anlamı şu. yüz kırk dokuz tane ürün satılırsa direkt ilk önce satıcısı benim. Yani kim nereden ne satarsa satsın bu ürünlerin hepsini teknik olarak Amazon alıcısı benden alacak. Ve bu kadar. Tek yapmanız gereken şey bu. Sonra sipariş geldiğinde arkadaşlar siparişler bölümüne geleceksiniz. Siparişler bölümünden bir tuşa bastığınızda otomatik olarak sistem müşterinize ürünü Amazon nokta com'dan alıp Amazon U K'ye gönderimini sağlayacak. Süreç bu kadar kolay ve basit. Günde beş dakikanızı ve on dakikanızı ayırdığınız takdirde sizler de kendiniz için böyle ek gelir kaynakları oluşturabilirsiniz. Ama bir dipnot vermek istiyorum. Bildiğiniz üzere Amazon'da dropshipping yapmak Amazon'un politikalarına aykırı. Lütfen bu süreci yaptığınız takdirde Amazon politikalarını doğru bir şekilde okuyup, anlayıp ve politikalarına uygun bir şekilde işlem yaptığınıza emin olun. Aksi takdirde hesabınızla ilgili bir sorun yaşayabilirsiniz. Aklınızın da bir köşesinde bulunmak ve sizlere daha iyi ve bir kendi ekonomik özgürlüğünü sağlayıp tüm dünya ürünlerinizi satabilmek için çok güzel bir Türk yazılımı geliştirmiş. Kullanmanızı ben tavsiye ederim. Eğer kullanmak isteyen arkadaşlar varsa da kendi internet sayfalarından ulaşabilirler. Ve dipnot, bunun sizin için, sizin adınıza sistemi kurmamızı istiyorsanız da lütfen yorumlarda Amazon yazın. Vermiş olduğum ücretsiz P D F'ten de ürünlerinizi sizler de dükkanlarınıza listeleyebilirsiniz. Dedikten sonra ta ki o zamana kadar kendinize çok ama çok iyi bakın ve hoşça kalın.